Haberler, Spor, Cagliari Calcio bastırıyor. Beşiktaş'ta Semih de ayrılıyor. Kaynak, Türkiye Gazetesi, 29 Temmuz 2025 4.30. Güncelleme, 29 Temmuz 2025 4.31. Beşiktaş, Cagliari, Semih Kılıçsoy, transfer, kiralık, Serie A. Haber, Spor, Haberleri, Türkiye Gazetesi, Beşiktaş'ın genç golcüsü Semih Kılıçsoy'a kiralık teklif yapan Cagliari, transferde bastırıyor. Siyah-beyazlılar, 15 milyon avroluk satın alma opsiyonu istiyor. Beşiktaş'ın genç oyuncusu Semih Kılıçsoy'a Serie A ekibi Cagliari'nin büyük bir ilgisi var. İtalyan ekibi milli futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmakta ısrarcı. Beşiktaş, Cagliari'nin kiralık teklifine 14 ila 15 milyon avroluk satın alma opsiyonu da eklemek istiyor. İtalyan ekibi bu isteği şu anda değerlendirme aşamasında.